Arada şiirler arası yolculuk. Hani var ya şehirler arası yolculuk diye, oradan esinlendik. Şiirlerle yolculuk yapacağız. Herhalde biraz merak uyandırdık, bakalım. Bir şiirden diğerine. Her yolculukta biraz daha uzaklaşırım. Gözlerimde geçmişin gölgesinde kaybolmuş bir gülüş ya da geleceğin umutlu bakışları vardır. Ve ben her satırda biraz daha yenilenirim. Bir yolculuk başlar, bir yolculuk biter. Ama her şiir beni bir adım daha ileriye taşır. Yolculuğum bittiğinde gözlerimde başka bir dünyadan görüntüler var. Kelimelerin büyüsüyle dokunmuş bir başka yaşam, bir başka hayat. Ve ben şiirler arası yolculukta sadece kaybolmadım. Her kayboluşumda yeniden buldum kendimi. Her dize bir kapıdır, her kelime bir anahtar ve ben şiirler arası yolculukta hep bir yolcuyum. Gözlerimdeki dünyanın farkında olmadan her adımda bir başka şiire doğuyorum. Her dize bir kapıdır, her kelime bir anahtar ve ben şiirler arası yolculukta hep bir yolcuyum. Gözlerimdeki dünyanın farkında olmadan her adımda bir başka şiire doğuyorum.